Evet, ismi failin yapılışını ve çekimini göreceğiz. Şimdi ismi fail adı üzerinde failin ismi. Arapçada fail işi yapana söyleniyor. Mesela burada ketebe fiilini çekeceğiz. Ketebe yazdı demek. Yazma işini yapan kimse ona ne deniyor yazıcıya? Katip deniyor. Türkçe'de de kullanıyoruz. Bu şekilde yapılışı nasıl? İlk harften sonra bakın bir tane elif getiriyoruz. Bu kadar kolay. Bir de bu isim olduğu için sonunda tenvin olması gerekiyor. Katibün diyoruz. Eğer elif lamlı olsa el katibu dememiz gerekirdi. Şimdi bunun çekimini yapalım. Bunun çekimlerini iki parmağımızla yapıyoruz. Katibun, müfret müzekker, yazıcı bir erkek diyoruz. Buranın katibun müfredi bu şekilde geliyor. Tesniyesi, tesniye müzekker diyoruz. Katibani. Bu da iki tane yazıcı erkek. Bu da cemisi katibune, cemi erkekler, yazıcılar. Bu da mükesser olan, kırık olanı küttabün. Küttebün ve en son mükesseri ketebetün. Bunlara dikkat edin. Bunların kalıpları bozulmuş. Şimdi geliyoruz müennes parmağına. Burası da müfret müennes katibetün. Sonunda T var. Yazıcı bir kadın. Katibetani. Yazıcı iki tane kadın. Tesniye burası. Tesniye müennes. Şimdi cemiye geçiyoruz. Cemi müennes katibetün. Yazıcılar, cemi kadınlar diyoruz. Bunun da mükesserası var. Kevatibu şeklinde geliyor. Sadece bakın V harfini keften sonra, ilk harften sonra ekliyoruz. Evet, başka bir kelime çekelim. Kafirun, müfret, müzekker, inkar eden diyoruz. Bir erkek, kafir, inkar eden. Bu tesniye müzekker, kafirani. Kafirune, burası cemi müzekker. Bunlar musahhah oluyor. Yani sigası bozulmamış. Şimdi mükesserre geçtik. Küfferun. Dikkat edin, ötreli. İkincisi de küfferun. Üçüncüsü de keferatün. Bunların sigalarına dikkat ederek çekin. Evet, şimdi müennese geçelim. Müfret müennes. Kafiratün. Sonunda T olacak, dikkatli çekin. Şimdi tesniye müennes. Kafiratani. Burası da tesniye. Cemisi cemi müennes. Kafiratün. Yani inkar eden kadınlar. Bunun mükesserası, yani sigası kırılmış olanı kevafiru şeklinde geliyor. Dikkat ettiyseniz bakın kef harfinden, yani birinci harften sonra bir tane çeken vav var orada. Ke, ve, o, ve. İşte bunun sigası bu şekilde. Şimdi daha seri bir şekilde çekelim hep birlikte.
Kafirun, kafirani, kafirune, küffarun, küfferun, keferatun. Kafiratun, kafiretani, kafiratun, kevafiruh. Bunu bu şekilde çekiyor olmanız lazım. Tekrar tekrar çekerek.
Bu da Abese son ayet-i kerimesi.
Sinin
Bakın Abese suresinin son ayet-i kerimesinde ismi failin, bugün paylaştığımız o ismi failin cemi, müzekker, mükesser, şu ikisi de. Nasıl ayet-i kerime? Estaizu billah. Ulaike, işte onlar, burada kafirlerden bahsediyor. Onların halini anlatıyor. Yüzlerinin ne halde olduklarını. En sonunda da onlar, hüm onlar, el keferatul fecara. Bakın el keferatü. Keferatün diye çekersek bunun ismi failini kafirun, kafirani, kafirune. Sonra mükesserler nasıl geliyordu? Küffarun, küfferun, keferatün. Gördünüz mü? Burası ismi fail, mükesser. Bu nasıl geliyor? Bu da şu şekilde. Facir müfredi, facirun, facirani, facirune, füccarun, füccarun, feceratün. Mükessera. Bu mükesser, affen, bu mükesser. Bunların çekimlerini yapın. Bunu yapmıştık zaten. Bunu da yapın. Facirun, facirani diye devam ediyor. Bunun da çekimini yapın. Size birkaç misal daha göstereceğim. Bu neymiş demek ki? İsmi failin cemi müzekker mükesseri. Yani bakın vezni buradaki sıga bozulmuş, kırılmış her ikisinde de. KURAN-I KERİM'de birkaç yerde var böyle. Küffar şeklinde de geliyor. Evet, bu misalde de bakın burası da Fetih suresinde yine aynı, burası da mükesser. Nasıl olmuş burayı okursak? Estağfirullah. Terahum, onları görürsün. Rükke'an sücceden. E, ne kelime bu? Ne kelime? İsmi fail. Nasıl oluyor? Şu şekilde. Şimdi bakalım nasıl? Bunu bir bulalım. İsmi failin cemi müzekkeri diyoruz. Şimdi burası normalde raki'un müfredi. Manası ne? Rükû eden demek. Rükû, rükû eden, rükû edici. Aynı mana. Çekelim. Raki'un, raki'ani, raki'une. Burası cemisi. Raki'une. Şimdi mükesserlerini çekiyorum. Bakın dikkat edin. Rukka'un.
Rukke'un işte burası. Sonra raka'atün diye gelmesi lazım. Şimdi burada bu hareket sizi yanıltmasın. Bu hareket değişebilir. Ötre de olabilir, üstün de olabilir anlayacağınız dille. Peki buna geçelim. Bu da sücceden. Yani bu süccedün de gelebilir. Buradaki cümlenin içindeki konumuna, durumuna göre bu hareket değişir. Bunu ileride anlayacaksınız. Bakalım bunu bulalım. Bu da aynı şekilde cemi. Neresi burası? Cemi müzekker. İsmi fail diyeceksiniz. İsmi fail, cemi müzekker, mükesser. Bunlar zor misaller. Bunları seçtim. Kolay olanları daha rahat halledersiniz. Bakın. Nasıl bulalım bunu da ismi failini? Sacidun. Ne demek manası sacidun? Secde secde etti. Sacidun secde eden. Secde edici, secde eden demek. Çekersek sacidun, sacidani, sacidune cemisi. Şimdi mükesserlerini çekelim. Nasıl çekeceğiz? Süccadun. İlk önce bakın bu C'yi, C harfini uzatacağız. Süccadun ne gibi? Nussarun gibi. Bu hareketi tekrar söylüyorum sizi yanıltmasın. Süccadün. Şimdi burası geliyor bakın. Süccedün veya sücceden burada olduğu gibi. Diğer üçüncüsü nasıldı? S C D tün. Anlaşılmıştır inşallah. Bunların çekimlerini yapın. İyice bunlar yerleşmiş olsun. Başka misaller görelim.
Evet, bakın burada da yine bir ismi failin cemi müzekker mükesserine bir misal var. Daha önce de çekmiştik bunu. Yerinde görelim. Bakın şimdi burada elif lam var. Onun için sonunda tenvin yok. Bu şekilde. Şimdi bunu normalde daha iyi anlamanız için elif lamsız çekelim. Nasıldı bu? Kafirun diye müfredi geliyordu değil mi? Kafir, inkar eden mana olarak kafir, inkar eden bir tane kişiye söyleniyordu. Çekersek bu nasıl geliyordu? Kafirun, kafirani, kafirune, cemi müzekker. Şimdi mükesserlerini çekelim. Nasıl çekiyorduk? Küfferun. Küfferun, keferatün demiştik. Bakın burada küfferun diye gelmiş. Tabi burada bihimul küffer diye duruyoruz. Durduğumuz zaman hareke gidiyor. Demek ki bu da neresiymiş? Bu ne kelime dendiği zaman ola ki bir yerde sorulsa görsek ne diyeceğiz? İsmi fail, cemi müzekker, mükesser, küfferun.